Alo, alo. Bu gelenekler, gözleme geleneği bizi biraz gezdim ve buradaki insanlardan çok hayranı oldum. Bence bu toprakların insanlar neden böyle? Ben bu soru kendimi çok sordum. Bence çünkü bu çok kadim bir toprak, çok kültürler vardı ve burada bütün bu değerler yaşamaya devam ediyorlar. Başka dünyada sadece tarih hikayeler olarak kitaptan okuyabiliriz. Ben de okulda öğrendim mesela buraların tarihi. İnanamadım buraya gelince, bu gerçekten her şey tarih yaşıyor gibi. Ve en önemli benim için şimdi dijital çağımızda biz doğadan, topraktan çok uzaklaştık. Daha çok, daha az şeyler ellerle yapabiliriz. Çok düşünmemiz de gerek yok. Çünkü yapay zeka var, cihazlar var, makineler var, her şey yapılıyor. Sanki daha rahat ve konforlu bir hayat yaşayabiliriz. Ama bence bu insanlığı çok hasta yapıyor ve topraktan uzaklaşınca biz çok eksik, yani insan bu seviyede neden oldu? Çünkü toprakla bağlıydı her zaman. Teknoloji yardımıyla, teknoloji kullanıp biraz aynı şey, yani topraktan uzaklaşıyoruz ve gücümüz kalıyor mu? Bu büyük bir soru ve çok güncel bir soru. Bu yüzden ben buradayım. Mesela <laughs> bu yaşayan, hala hayatta kalan şeyler yaşamak, görmek, öğrenmek istiyorum. Bu yüzden Anadolu kültürler benim için o kadar değerli ve belki de sembol olarak bu gözleme yapan kişiler, temel yemekler, herkes hayata kalmak için yeterli bir temel yemek olarak gözleme bize toprak verebilen bolluk, doğurganlık ve bereket hatırlatıyor bu değerler.